Vize sınavlarını bitirmeme 3 ders kaldı. Sosyal tabakalaşma. Sosyolojiye giriş 2, psikolojiye giriş 2. Yani çoğu gitti, azı kaldı.
Müge Anlı'dan beklenmedik hareket. Müge Anlı canlı yayında vasiyetini açıkladı. Duyanlar şaştı kaldı. Cenazede yaka kartına takılacak fotoğrafıma kadar her şeyi planladım dedi ve ekledi. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hafta içi her gün ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı'nın bugünkü programında büyük bir kavuşma yaşandı. Yaklaşık 2,5 yıldır küçük kızı Irmak'tan ve eşi Seyhan'dan ayrı olan emekli albay Mustafa Kaya'yı ailesine kavuşturan Müge Anlı, kavuşmanın sonunda ATV canlı yayınında büyük bir itirafta bulundu. Yıllar önce mezarlıktan yer ayırttığını, kendisine bir şey olduktan sonra ailesinin bu işlerle uğraşmasını istemediğini ifade eden Müge Anlı, vasiyetini canlı yayında açıkladı. Uzun yıllardır ekranlarda olan başarılı sunucu ve gazeteci Müge Anlı, fenomen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert'in bugünkü canlı yayınında söylediklerini kimse beklemiyordu. Virüsün ortaya çıkmasının ardından böyle şeylerin bir kıymeti olmadığını anladığını ifade eden ve Mustafa Kaya olayından çok ders aldığını söyleyen Müge Anlı, "Bana bir şey olursa buradan da söylüyorum. Ben bakım evine gideceğim. Bana da Efe baksın, oğluşum benim. Kız daha küçük. Herkes bunun vasiyetini şimdiden yapmalı. Benim mezar yerim de belli. Her şeyim planlı olsun istiyorum. Ölünce dağıtılacak şerbetime kadar hepsinin vasiyetini verdim. Yapmazlarsa günahı başlarına. Bu onların sorunu. Yaka kartına en çirkin fotoğrafımı koyarlar. Biliyorum, onu da ben verdim" ifadelerini kullandı.